Herkese selamlar, sevgiler, değerli misafirlerim. Ben Mustafa Karkin. Bugün de sizler için nereye gidiyoruz? Kuşadası Davutlar Köyüm sitesine gidiyoruz. Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Turpa Emlak'tan. Bugün de neredeyiz? Aydın Kuşadası Davutlar, Davutlar Mahallesi'nde denize sıfır, iki yüz elli metre arsa içinde tam müstakil dört artı bir bir villanın paylaşımını yapacağım. İyi seyirler. Evet değerli misafirlerim, ne, de, ne demiştim? Neredeyiz? Davutlar, Kuşadası Davutlar, Davutlar Mahallesi'ndeyiz. Denize sıfır, dört artı bir bir villanın tanıtımını yapacağım dedim. Şimdi villamızın sahilini görüyorsunuz. Sahilini görüyorsunuz. Denizimiz, plajımız yüz metre bile değil. Burada yaya yürüyüş yolumuz, bisiklet yolumuz, çocuk parklarımız, şahane köpeklerimiz diyelim. İlerleyelim. Hem denizimizi değerli misafirlerim görmüş olsun, hem çevresini, sahilini. Ayrıca unutmadan karşımda balık tutabileceğiniz şahane, bakın orada balık tutuyorlar. Gösterebileceğiz mi? Hemen orada balık tutuyorlar insanlar. O şansınız da var. Balık tutmayı sevenler için söylüyorum. Şimdi ilerleyelim biz. Drone görüntülerini de drone görüntülerini de sizle paylaşacağım. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, burada kafeteryamız, çocuk oyun alanlarımız, jimnastik belediyemiz yapmış. Jimnastik yerlerimiz var ileride. O kısımlara fazla gitmeyelim. Fazla da değerli misafirlerimizi yormayalım. Şimdi villamıza doğru gidelim. Evet değerli misafirlerim, biraz önce sunumunu yaptığım villamızın ne kadar denize yakın olduğunu görüyorsunuz. Kardeşim size denizi paylaşsın. Paylaştıktan sonra da villamıza yürüyerek canlı canlı gidelim.
Evet, denizimizi gördük. Ne demiştik? Didim. Hep Didim aklımda kalıyor. Aydın olacak tabii ki, Aydın olacak. Aydın Kuşadası Davutlar, Davutlar Mahallesi'ndeyiz. iki yüz elli metre arsa içerisinde tam müstakil dört artı bir villamız budur efendim. Budur. Dış kısmını tam bir çekelim. Ben de villamızın önündeyiz. Tam müstakil. Denize havlunuzu alıp gidiyorsunuz. Giriyorsunuz. Geldikten sonra da şahane verandada kahvaltınızı yapıp üstüne de bir kahve içiyorsunuz. Bu villamız tam müstakil ve bahçesinde envai çeşit meyve ağaçlarımız var, güllerimiz var. Şöyle girişimizi bir paylaşayım sizle. Girişimizi paylaşalım. Şahane de bakın şu çok güzel de olmuş bu sarmaşık kemere. Villamız ön cephe yol cephelidir ve komple verandası vardır. Bakın verandadayım. altı kişilik bir masamız. altı kişilik ayrıca bir masamız. O köşeden beni şöyle bir bakalım. Mükemmel. Üstü de sarı çam ağacından yapılmış pergolemiz. Ve ev sahibimiz de burada güzel bir ışıklandırma ve pervanemizi koymuş. Bir çevresini, bahçemizi bir gezelim şöyle. Bir bahçemizi bakalım. Bu bahçemiz bu villamıza ait. <clears throat> Dediğim gibi envai çeşit ağaçlarımız var. Buradan, buradan mı buradan mı gidelim? Buradan gidelim. Buradan gidelim. Evet. Şimdi çepeçevre dolaşalım. Bu villamız dört artı bir, iki yüz elli metre arsa içinde tam müstakil. Komple bakın sarı çamdan pergolesini yaptırmış. Mükemmel de olmuş. Vernikleri de sıfır. Burada üç aile barınabilir. Niye? Çünkü yatak sayıları fazla, verandası geniş. İster ön tarafta ister arka tarafta ve çepeçevre sarı çam ağacından mülk sahibimiz ne yapmış? Pergolesini yapmış. Şimdi çepeçevre dolaşıyoruz. Giriş kapımız burası. Bu villamız komple panjurlu değerli misafirlerim. Ayrıca yine hep unutuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir tıkla abone olunuz lütfen. Şimdi çevresini, detayları gösterelim. Bakın bahçesi. Ben bahçede yürüyorum. Kiraz ağacı, erik ağacı gördüm.
Şuradan baktığım zaman kayısı ağacımız var. Muşmula, <laughs> muşmula ağacımız var. Arsası mükemmel, bahçe, köşe. Solumuz yol, önümüz yol, köşe parsel, denize de havlunu alıp gidebileceğim bir konumda. Bahçesini gördük. Dediğim gibi panjurlu demiştik. Komple sineklikli panjurlu. Ben kapımızı açalım. Çelik kapıdan değil de e, ön tarafta sundurmadan girelim. Şöyle ki, şöyle ki ben şu kapıyı örteyim. Ya da ben şu kapıyı açayım. Değerli misafirlerim, giriş kapısını burada e, görsünler anlamında. Ben hatta ve hatta şöyle çıkacağım. Evet kardeşim, salona girmeden biz çelik kapıdan bir girelim. Çelik kapıdan bir girelim. En azından girişimizi değerli misafirlerimiz tekrar görsünler. Direkt salona açılmadığını ve koridorun olduğunu hemen hem de bahçemizi, bu güzelliği tekrardan paylaşmış olalım. Evet. Şimdi giriş kapımız burası. Giriş kapımız burası. Şöyle tutayım ben. Hop, girdik. Şimdi orada duralım. Ben ceyran yapmasın. Kapıyı bir örteyim önce. Bu villamız dediğim gibi Aydın Kuşadası Davutlar, Davutlar Mahallesi'nde dört artı bir. Girişte bir vestiyerimiz var, ayakkabılığımız var. Efendime söyleyeyim. Ee, sonra bana göre solda bir banyomuz var. Banyomuzu bir görüntüsünü alalım. Alt katta bir banyo ve W C olması tabii ki her zaman söylüyorum avantaj. Ben de kapıyı örteyim. Evet, şimdi salonumuza girdik değerli misafirlerim. Salonumuza girdik. Salonumuza girdik. Şimdi ben şu köşede durayım. Bu villamız eşyalı olarak satılmakta. Onu unutmuştum söyleyeyim. Salonun şöyle bir görüntüsünü alalım. Ben mutfağa da geçeyim. Aç. Bak salonda e, burada bir üç, üçlü kanepemiz var. İkili. Tekrar bir üçlü. Tekrar iki tane tekli. Ortada halı koyacak yerimiz de var. Evet. Şimdi ben mutfak kısmına geçeyim. Bu kapımızı da örtmeyeyim, görsün değerli misafirlerim. Evet, şu anda mutfak kısmındayım. Mülk sahibimiz bir ada masa yapmış buraya. Ayrıca bir masa kullanmasına gerek kalmadan. Ayrıca biraz sonra e, kameraman kardeşim size mutfak kısmı tanıtacak. Burada tencere, tava vesaire koyma yeri var. Her zaman diyorum burada yemek vesaire salata yapılabilir. Ayrıca burada da bir yemek yeme olasılığı ne yapmış? Sağlanmış. Bir mutfak kısmına bakalım. Bu villamız hışır değil. Komple bakın dolaplardan tutun da fayanslara kadar Tezgah üstü ve tezgah arası fayanslara kadar yenilenmiş. Bu villamız dört artı bir, iki yüz elli metre arsa içinde tam müstakil villamız, denize de yakın demiştik. Şimdi mutfağı sizle paylaşalım. Ayrıca bu salondan da salondan da verandaya çıkışımız var. Dediğim gibi şahane bir verandası var. Geniş, ferah ön cephe, altı kişilik masa, bir altı kişilik masa daha. üç aile gelse bana mısın demez o anlamda. Şimdi sarıçamdan yapılmış bir merdiven. Merdiven. Üst kata çıkalım. Neyimiz varmış üst katta? Görelim. Evet, üst kattayız. Üst katta üç tane odamız, bir tane ortak kullanım banyomuz var. Banyodan başlayalım. Odalara doğru geçelim kardeşim. Üst katta bu ortak kullanım banyomuz. Üst katta bir tane banyomuz. Alt katta da bir tane banyomuz ve lavabomuz, V C'miz vardı. Üst katta birinci odaya geçelim. Üst katta üç tane oda var demiştik. Eşyalı olarak satılmakta. Bu odamızda iki tane tek kişilik yatağımız sığmış. bir, iki, üç gözlü dolabımız sığmış. Ortada da geçiş alanımız var. Diğer ikinci odamıza girdiğimizde hemen ben pencereleri, perdeleri açayım. Burada da yine iki tane tek kişilik yatağımız ve dolabımız sığmış. Ben kapıyı açmak için şöyle bir hemen kapıyı açalım. Bir üst katta güzel bir balkonumuz var. Güzel bir balkonumuz var. Bütün kapı pencerelerimiz panjurlu, sineklikli, onu söylemiştik. Bu balkonumuzda da yine çam ağacından çam ağacından pergülemiz var. Ön kısmı bir alabilir miyiz? Şöyle ön kısmı. Deniz bu önümüzdeki villanın hemen ön kısmında, oradan gelmiştik.
Evet. Ben sözlerime tekrar şuradan devam etmek istiyorum. Bu villamız dört artı bir Aydın Kuşadası Davutlar, Davutlar Mahallesi'nde dört artı bir iki yüz elli metre arsa içinde tam müstakil bir villamız. Acil satlık diyeceğim artık buna. Bu villamızı mutlaka görün. Ben hemen şuradan çıkacağım. Kameraman kardeşim tekrar sizinle paylaşabilir orayı. Şimdi evet, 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 evet. Şimdi en üst kattayız. En üst kattayız. Burası triplex üç katlı. En üst kata bir çıkalım. Tavanları da gösterelim. Merdivenleri gösterelim değerli misafirlerimize. Şimdi oradan çıkalım bakalım. Evet, gel. Sağ tarafta, bana göre sağ tarafta bir banyo V C'mizi de tekrar bir paylaşımda bulunalım. Banyoya ben bir gireyim. Ben gireyim. Evet, giriyorum rahatlıkla. Kapatı, kapatıyorum. Gayet güzel, kullanışlı bir villamız. Şimdi şu kısmı ben <clears throat> çok beğendim. Şöyle ki geriye gidip komple bir görebilir miyiz burayı? Tek tek de gösterelim. Geriden de gösterelim. Evet, burada da mülk sahibimiz en üst katı, çatı katını ne yapmış? bir, iki, üç tane yatağa koymuş. Bakın geziyorum. Geniş bayağı. Efendime söyleyeyim. Ortak kullanım bir banyo var. Karşılıklı iki tane penceresi var. Ben o kısma geçtikten sonra Onur kardeşim o kısımdan da buradaki dolapları gösterelim. Şimdi evet. Şimdi orası yaz köşesi, burası kış köşesi <laughs> gibi oldu yine. Evet, oradan da burada e, mülk sahibimiz ne yapmış? bir, iki, üç misafir geldiğinde buradaki dolapları vesaireyi, çekmeceleri kullansınlar diye şahane de düşünmüş bu çam ağacı. Şimdi aşağı inelim. Ayrıca söylemek istediğim bazı konular daha var. Evet değerli misafirlerim, bugün de sizlere Aydın Kuşadası Davutlar, Davutlar Mahallesi'nde iki yüz elli metre arsa içinde tam müstakil dört artı bir denize yakın bir villanın tanıtımını yapmaya çalıştım. Ee, kapanıştan önce kısa bir bahçe gezintisi yapacağız. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.